Evet arkadaşlar, bugün mutfakta bir şeyler yapacağım. Ama önce bir gözleme yapacağım niyetim de var. Gözleme yapacağım. Gözlemenin için hazırlayayım bir. Tabii mesleğime döndüm geri. Bu benim mesleğim tabii, her zaman söylüyorum. İşte esnaflıkta gözleme yapıyordum ben. Şimdi biraz üç tane yumurta kırdım. Şimdi bunu şeylere süreceğim. Şimdi bugün evde kimse yok. Yalnızım. Yalnız kalınca kendi başıma bir video çekeyim dedim. Neyse bu da kaynadı. Bunu kaldırayım yanmasın. Ben şimdi unuturum, orada yanar. Ne yaptığım çok görünmüyor herhalde. Neyse çok önemli değil. Ne yaptığımın görünmesi. Tabi ıspanak da koyabilirim. Bakacağım. Ispanağı da haşladım da. Onu şimdi tuzlayıp yağlayacağım. Önce bir gözleme yufkaları sereyim yere. Bismillahirrahmanirrahim. Aslında sıcak sıcak çocuklar eve toplanmasında pişireceğim. Şimdi pişirmesini çekmeyeceğim. Pişirmesini sonra çekeceğim. Çocuklar eve gelince soğur soğudu mu yemezler. Dedim ki çocuğa bunları tek tek katla dedim ama anlamadı laftan. Bu çocuk laftan anlamadı bir yufkacı. Tabii ben yufka açmıyorum yani maalesef. O kadar marifetli değilim. Hiç öyle bir becerim yoktur. Yufka açma becerim. Dükkanda da hazır alıyordum. Yine hazır alıyorum. Dükkanda ama şey vardı, yufkacım vardı. Dükkan sahibim yufkacıydı. Canlı canlı açıyordu, sıcak sıcak bana veriyordu yani. Burada öyle yok. İşte bu el bezi işini bir bırakamadım ya. Bunda ben hastalık var bende. Şu fırçamı da bir alayım. Öyle bir becerim yok işte benim maalesef. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yufkayı yağlayalım.
Bilmiyorum, peynir koyayım hele, hazırlayayım da. Ispanak değil sonra. Ispanak da hazır pişmiş. Her şeyi hazırlamışım yani. Hazırlarken çekmedim. Onu çek, bunu çek, her şeyi çek. Çok da peynirli yemezler. Tereyağı tabii süreceğim şeye pişerken. Tabii ben bunu sacım var benim dükkanda. Pişirirken de çekebilirim. Sacım var, sacımda yapacağım. Dükkanda benim sacım vardı. Onu artık eve götürmüşüm. Bir taneden bir kişi doyabilir bizim. Şuradan bir tepsi alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şimdi bunu yufkaları da kocamanmış. Bu arada çocuğum da işini halletmiş. Aradı ben, hastanede işi bitmiş. Çocuğum artık asker oldu. Bir hafta daha rapor alacak bakalım. Rapor al, bir hafta daha kal dedim. Dokuz aydır yoksun. Üç günde hemen dönülür mü? Bakalım rapor alacakmış herhalde. Biraz da grip gibi rahatsız olmuş. Çok peynir koymayayım. Sevmiyor çocuklar bizim peyniri. Birazını da ıspanak koyarım. Bir de ben böyle uzun video arkadaş, Müzeyyen arkadaşım var benim bir tane. Sağ olsun. elli dakika video mu olur? Kim izleyecek elli dakikayı? Adam diyor ki telefonumu meşgul etme diyor bir saat. <laughs> Ya bu kadar olur mu? Bir izlemiş. Sinirlenmiş. Ay çok güldüm ona. Tam diyor elli dakika video izlenir mi diyor. elli dakika izledim diyor. Ben. <laughs> Ay. Namazın reklam olmaz da ben Yasin kılarken diyor ki elli dakika izlenir mi diyor bir şey ya, böyle bir şey. elli dakika video izledim diyor Müzeyyen'in videosunu. Benim elli dakika beş tane video olmuyor. Müzeyyen'cim biraz kıs vallahi. Bugün de ben izledim. O da işim vardı. Vallahi ne yaptığını çok gördüm desem yalan söylerim. İşim vardı, kendi kendine açtım bıraktım oraya. Sonuna kadar izledi. Telefon izledi ama kısa olsa oturacağım, zamanımı ayıracağım, kendim izleyeceğim. Bu sefer başka yorum yazamıyorsun yani, anladın mı? Yetişmiyor yani hepsi. Hepsini bir araya yetiştiremiyorsun yani. Uzun video olunca. Arkadaşlar onun için çok uzun video çekmeyin.
Ben kısa çekiyorum vallahi. on on iki dakika. Bazen on dakika. Daha kısası var. Ya izlenince o da izleniyor yani, fark etmiyor. İzlemek isteyen izliyor yani. Müzeyyen'i şimdi daha öbür telefonlardan da tabii izleyeceğim de. Çiğdem'i mesela dün akşam açtım koydum. Böyle gidiyorum işte namaza bir yere, işte orada koyuyorum. Çiğdem'i öyle izliyorum. Şimdi aklımda hepsi yok. Müzik kanallarının diyebilirim hepsini izliyorum. Paylaşıyorum. Onun için arkadaşlar destek verelim. Bak emeğe saygısızlık yapmayalım. Herkese destek verelim yani. Daha doğrusu vermeye çalışalım. Herkes herkese çok destek veriyor desem yalan yani. Evet. İşte böyle. Karanlık mı sanki çıkıyor? Işığı mı kesiyorum burada, anlamadım ben. Video. Gör, beni görem şey yapamayan nedir? Karanlık çıkar derseler yazsınlar. Aslında şunu fişe taksa mıydım ben ya? Işık, kendine ışık yapsa. Niye karanlık gibi geldi bana sanki video? Ben ışıkta mı duruyorum? Şu ışığı bir yakayım bakayım ona faydası var mı? Hiç var mı? Işığım var mı ona? Birazcık var gibi. Buraya ışık aslında. Güneş mi vuruyor bilmiyorum. Neyse çok parlak görmeseniz de olur. Çok beni görmek isteyen yok yani zaten. Böyle parlamam gerekmiyor yani. Yaşlı başlı kadın neyini göreceğiniz? Tabii yumurta, sıvı yağ falan filan işte azıcık tuz çırptım. Onu yufkaya sürüyorum. Ondan sonra normalde tereyağı da eritip koyarım. Bazı mesela müşteriler bizim dükkanda tereyağı isterdi. Tereyağlı yap mesela, farkını verirdi zaten, kendileri şey yapmazdı. Tereyağlı isteyene tereyağlı yapardım. Şimdi bende kolesterol var, şeker var falan filan. E ben tereyağını zaten kahvaltıda zaten yiyorum. Bir de bunlar da bir de hamur zaten yiyemem. Ben bundan yiyeceğimi hiç düşünmüyorum da. Bu öyle şeyleri seviyor. Babasıyla büyük olan. Asker olan da sevmiyor. Pek o hamur işi. Spor yapıyor zaten. O sporcu.
Sporcu olmasaydı asker olamazdı. Bana diyor ki anne bu video şeyi kapat. Bu kanalı kapat diyor. Ben sana diyor parasını fazlasıyla vereceğim diyor. Ay, şimdi para kazanmaya başladı ya çocuklar, eyvah eyvah yandık. Yani bunu kapat diyor, uğraşma böyle şeylerle diyor. Niyetim de var yani işte benim işim belli olmaz. Gez diyor sağda solda git, bu ne diyor. Gezmeye git diyor. Bunlarla uğraşacağını. Yufka o kadar ince ki oradan oraya koyarken illa bir deliniyor yani ha. Şimdi sacda sıkıntı olacak pişerken. Ay ay. Mesleğim ay mesleğim ay. Her sabah pişirirdim. Ay bir yığın. Sabah yetiştiremiyorduk. Sabah çok satılıyordu gözleme. Sabah uykularına hasret kalmıştım. Şimdi de hiç kalkmıyorum vallahi, öğlene kadar yatıyorum. Of. Öyle işte. Biraz da siz konuşun benimle. Siz beni tabii görmüyorsunuz, konuşmuyorsunuz. Benimle konuşun işte biraz. Bundan tabii birine yapsam bunu eldivenle yapıyorum. Ama bize yapacağımız için, ay ben yanlış anlamam da ellerimi çok yıkıyorum. Ben de el yıkama hastalığı var ya. Vallahi billahi ellerimi buruşturdum adeta. Ya elimde bir el bezi oluyor ya bir şey oluyor. Mutlaka
Dezenfektan markası Lysol'dan çamaşırlarınız için
artık şey oldum yani iyicene.
yumuşatıcı gözüne ekleyin. Bakterilerin yüzde doksan dokuz
Böyle çok temizlik hastalığım yok da.
mağazalarında.
Biraz da kızıma güvenirim o yapar diye. Sağ olsun. Vallahi kızım olmasa yandım yandım. Allah ona, hep kızı da ona yapsın aynısını. Ben anneme yapıyordum, kızım da aynısını bana yapıyor işte. Bu. Bakın arkadaşlar, ne ekerseniz onu biçiyorsunuz. Kız olsun erkek olsun. Anaya babaya ne yaparsan çocuğun da sana yapıyor aynısını. Unutmayın bunu. Vallahi bunu böyle yere yazın. Ben yaşadım. Canlı canlı yaşadım yani. Yaptığın çocuğun da sana yapıyor. Bu bir kesin. Aslında var ya şeyle üşendim uğraşmaya, biliyor musunuz? Duymasın beni kimse de. Ee, bak haşlamışım. Nedir şeyi? Ispanağı da haşlamışım. Önümde duruyor burada. Onunla üşendim uğraşmaya, biliyor musun? Çok böyle oturup yemek yiyen yok bizim evde ya. Dışarılarda yerler. Dışarıdan şimdi gelir çocuklar eve, anne dışarıdan bir şey söyleyelim mi? Yok şunu söyleyelim mi? Dışarıdan pek yiyen dışarıdan yiyip geliyorlar.
Onun için bunu da yiyeceklerini düşünmüyorum. O yüzden millet bana diyor ki yemek tarifi, şey yemek yap, video çek. E, yemek de yiyen olacak yaptığın yemeği. E zaten aşina olan dörtte işe gitti bir tanesi. Gelecek sabah beşte. İşte o bunu bulursa böyle o yer yani bir tane iki tane beş. E adam işe gitmiş, mesaiye kalırsa gelecek, akşam yiyip gelecek. O biri zaten burada durmuyor. Şeye gitmiş hastaneye, o yer gelir oralardan. Aç değilim dedi, aradım demin. Yemeyeceğim dedi bana. Onun için yemek yapsan da bir şey değişmiyor. Bizim evde öyle. Kalıyorum tek başıma ben. Tek de zaten yenmiyor. Ben de zaten küle vereyim diye uğraşıyorum. Yani derdimiz hep böyle bir sıkıntılı. Önceden kazanlarla yemek yapıyorduk. Virüs olalı ne gelen var ne giden var. Pazar günü gelmişti işte, misafirler vardı ama bu asker video çektirmedi bana. Bu çok uyuz ya bu çocuk.
Plastik için endişelenmek yetmez.
Ha, bu videoyu izlemeyeceği için konuşuyorum rahat rahat.
Şehirlerimiz temiz.
İzlemiyor vallahi, çok sinir bozucu bir şey.
Fazla yerleştirilen
İzlemiyor, bırak. Kapat şunu deyip duruyor, kapat şunu. Ay yufkayı yırttı. O kadar ince ki. Vallahi yırtıldı. Şimdi dökülür.
yüzde yüz cilt gücü doğa dostu.
Yani.
Sen de harekete geç.
Öyle işte arkadaşlar. İşler böyle.
Dönüşüme destek ol. Ve plastik atıklar.
O hiç sevmiyor. Renkli gözlü insanlar hep böyle tehlikeli oluyor işte. Yani yufkalar hazır. Ama pişirmeye de bir video lazım. Bu çok uzun olur. Pişirmeyi biraz sonra yapacağım. Bak yırtıldı. Bu şimdi sacda sıkıntı çıkaracak bana. Saca yapışırsa sıkıntı oluyor. Evet, şimdi böyle dursun. Evet. Şimdi bunları hazırladık ya. Bu böyle dursun hele burada. Şimdi sacı indireceğiz. Mutfak küçük, koyacak yer bulamıyorsun ki her şeyi indirip böyle ayağının altında. Önünde olmuyor her şey, böyle gözünün önüne indirip şey yapamıyor. Ay üstüme atlama be.
Dursun hele. Evet. Arkadaşlar bu kadar yeter gibi duruyor. Göremiyorum kaç dakikadır da bir hele bakayım. Kör gözüm görmüyor. Oo, on beş dakika olmuş. Çok olmuş bu. Bu çok olmuş. Çok. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Gözlemeye dair çekeceğiz, pişirmeye yapacak bir şey yok.